Selam sevgili öğrencilerim. Biliyorum ki bu pandemi dolayısıyla okuldan, hayattan, sosyal faaliyetten, egzersizden ve yaşamsal faaliyetlerden birazcık uzak kaldınız. Okulların açılması dolayısıyla uzaktan eğitim, canlı eğitim geçtiğinizde sizler bilgisayarın başında iken, örneğin kıymetli öğretmenimiz, matematik öğretmenimiz dersini anlattıktan sonra uyku moduna girmeden kendinizi harekete geçirecek basit ama çok önemli ayakta ve yerde sizlere hareketi göstereceğim. Hem eğleneceksiniz, hem hareket edeceksiniz, hem de vücuttaki toksinlerinizi atmaya çalışacaksınız. Biliyorum, bilim adamlarımız şunu söylüyor. Sağlıklı yaşamak için beslenme ne kadar önemliyse egzersiz yapma, hareketlilik de o kadar önem arz ediyor. Dilimin döndüğünce, bedenimin hareket ettiğince sizlere bu hareketi göstereceğim, yapmaya çalışacağım. Kıymetli matematik öğretmenimiz örneğin ve diğer tüm öğretmenlerimiz size belirtilen ders saati bitiminde verilen teneffüs süresi arasında hep birlikte biz de dahil, öğretmenlerimiz de, öğretmenleriniz de dahil bu hareketleri lütfen ama lütfen anlamlı bir şekilde görsel olarak yapalım. Hareketlerimiz 3 aşamada gerçekleşecektir. 1. Ayakta genel ısınma, 2. Ayakta hareketler, 3. Yerde zaman almadan bulunduğunuz bir ortamda, örneğin kendi oturma odanızda, misafir odanızda ve salonunuzda sizleri artı bir malzeme istemeden sadece görsel olarak yapacağınız tüm hareketlere buyurun birlikte beraber başlayalım. Şimdi ayakta kısa ama basit bir şekilde ısınma hareketlerini genel olaraktan yapmaya başlıyoruz. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar, boynumuzdan yavaş yavaş sağlı ve sollu öne, geriye. Birkaç tekrar, 1 ila 5 tekrar şeklinde olacak şekilde tekrar sayımızla birlikte hareketimize devam ediyoruz. Evet, ikinci hareketimiz omuz hareketi. Kollar 90 derece kırık, kendi ekseni etrafında içe doğru sadece omuzlarımızı çeviriyoruz. 3 ila 5 tekrar. Aynı şekilde geriye. Hareketin devamı geriye devam ediyor. İkinci hareketimiz boyun egzersizi. Elimizi ters taraftan alıp boynumuzu elimizin olduğu tarafa doğru hafifçe ittiriyoruz.
Bırakıyoruz. Tekrar aynı şekilde diğer elimizi kafanın yan tarafından alıp ve boynumuzu ters tarafa iterek 1 ila 5'e kadar sayıyoruz. Bırakıyoruz. Aynı şekilde eller düz, yukarıda birleştirip boyun arkasında, kafa arkasından alıp boynumuzu öne doğru düz bir şekilde belirli bir açıda eğiyoruz. Burada dikkat edilecek tek nokta ani hareketlerden kaçınmak. Lütfen buna dikkat edelim. Bırakıyoruz. Her iki elimizle çene altından parmaklarımızı alarak çok yavaş bir şekilde geriye doğru boynumuzu itiyoruz. Belirli bir süreden sonra tekrar ellerimizi bırakıp boynumuzu düzlüyoruz. Bunu yaptıktan sonra ikinci hareketimize geçiyoruz. Omuzlar yukarı doğru gerdiriyoruz ve tekrar bırakıyoruz. 1 ila 3 tekrar yeterli olacak. Evet, tekrar 1, 2, 3. Bunu yaptıktan sonra tabii bel hareketine geçiyoruz. Elimizi belimizle yanlardan parmaklarımızla kavruyoruz. Yavaş yavaş sağa doğru birkaç esneme yapıp tekrar vücudu düzleyip sol tarafa doğru aynı harekete devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 deyip tekrar düz şekilde bitiriyoruz.
Başladı.
Hareketimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Boyun ile bele kadar yapmış olduğumuz kısa öz ısınma hareketlerini şimdi stretching yani açma germe hareketiyle devam ettiriyoruz. Ellerimizi yukarıda birleştiriyoruz ve avuç içimiz yukarı bakacak şekilde kollar düz ve ayak parmak ucunda esneyerek belirli bir süre duruyoruz. Tekrar düzleniyoruz. Ellerimiz pozisyonunu bozmadan yana bükülü şekilde harekete devam ediyoruz. 1, 2, esneyebiliriz, düz de yapabiliriz. Tekrar vücut düzleniyor. Diğer tarafa hem esneyip hem de düz durabiliriz. 1, 2, 3, 4 yaptıktan sonra vücut düzleniyor. Aynı hareketi dizlerimizi kırmadan, anatomik duruşumuzu bozmadan kollar gergin, avuç içi içeri bakacak şekilde öne doğru Uzanıyoruz ve bu hareketi yavaş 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 aşağı doğru devamını sağlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Avuç içi yere değdikten itibaren tekrar aynı hareketi ayakları birleştirerek devam ediyoruz. 1. Ayaklarımız tamamen birleştikten itibaren yavaşça doğrulup tekrar ikinci bir hareketimiz için düzleniyoruz. Evet arkadaşlar, bele ısınma hareketlerimizi, kültür fizik hareketlerimizi yaptık ve aynı şekilde bacaklarımızla birlikte devam ediyoruz. Tekrar anatomik duruşumuzu ayarlayarak ellerimizi dizlerimize bağlıyoruz ve ayaklar üzerine esneyerek oturup düzleniyoruz. Tekrar aynı harekete devam ediyoruz. Bu hareketimizi 1 ila 5'e kadar yapmamız yeterli olacak. Bu ısınma hareketini yaptıktan sonra şimdi bacakları esnetme hareketine geçmiş olacağız. Elimizi belimize bağlayarak ayak bileklerimizi kendi ekseni etrafında yavaş bir şekilde içe, dışa, öne, geriye. Aynı şekilde öbür ayağımızı içe, dışa, içe, öne, geriye yapıyoruz. Isınma hareketini yaptıktan sonra açma germe dediğimiz stretching hareketler için yan dönüyoruz. Evet arkadaşlar, hareketimizin devamı yan döndük. Ellerimizi yine belimize bağlıyoruz ve öndeki ayağımızı ileri doğru alıyoruz ve gerideki ayak her ikisi birbirine paralel olacak şekilde belirli bir mesafe ayaklarımızı açıyoruz. Öne doğru, öndeki dizimiz bükük, arkadaki dizimiz bükülmeden arkadaki bacağımızla birlikte düz ayaklar yere basmış vaziyette öne doğru esneme hareketini yapıyoruz. Birkaç tekrar yaptıktan sonra örneğin 1'den 5'e kadar tekrar düzleniyoruz. Aynı açıda elimiz belde, ters tarafa dönüyoruz. Yine ayaklarımızdaki açıklık mesafesi sağlayarak her iki ayakta yere basması gerekiyor. Hareketimize devam ediyoruz.
1, 2, 3, 4. Bu hareketi yaptıktan sonra arkadaki ayağımızı esneyebildiğimiz kadar geriye doğru açıyoruz. Ve bu sefer parmak ucunda gördüğünüz şekilde öne doğru esniyoruz. Burada ön bacak kaslarımız çalışıyor. Arka bacak kaslarımız gergin vaziyette çalışıyor. Öndekini gergin çalıştırırken arka bacağımızı gergin bir şekilde açıyoruz. Yine elimiz belde. Hareketimize 1 ila 5 tekrar olmak kaydıyla devam ediyoruz. Ve sonra olduğu gibi düzlenip bu hareketin devamı olan yanlara açma hareketine başlıyoruz. Hareketimiz şu şekilde. 1, 2. Ayağın dış tarafına ellerimiz gelecek şekilde vücut kırık, bel kırık vaziyette öne bakacağımız şekilde yine tekrarımızı 1, 2, 3, 4, 5 diyerek devam ediyoruz. Tekrar öne doğru bu hareketin devamı 1, 2, 3, 4, 5 yaptıktan sonra tekrar düzleniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 deyip eğilebildiğimiz kadar yere doğru parmak düzeltiyorum. Kollar gergin vaziyette harekete devam ediyoruz. Ve tekrar düzlenerek bu harekete son veriyoruz. Ayakta yaptığımız kısa ısınmamız, belden yukarı yaptığımız açma germe ve belden aşağı bacakları yaptığımız hareketimizin sonunda genel ısınmamızı yaptık. Şimdi vücudu biraz hareketlendireceğiz. Hazır mıyız? Evet, hareketimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 deyip bu hareketi bitiriyoruz. Kollarımızı dışa aldık. Şimdi aynı hareketi kollarımızı içe alarak devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu hareketten sonra yine hızlı hareketimize devam ediyoruz. Ayaklar açık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi hareketin devamını yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynen tersi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu hareketten sonra hareketlerimize belirli bir kısım yerde devam edeceğiz. Yere oturuyoruz. Oturduğumuz anda ayaklarınızı dışa açıyorsunuz. Kalça yere değecek şekilde yapabilirseniz oturun. Yapamazsanız fazla zorlamayın. Eğer yapamıyorsanız tekrar geri düzlenin. Ayakları arkada birleştirin ve bu şekilde durun. Sağ ya da sol ayak fark etmez. Bir tanesini dışa açıyoruz ve oturuyoruz. Diğer ayağımızı yana doğru açıyoruz. Bu şekilde açık olan ayak üzerine eğilerek hem hareket yapıyoruz hem de vücudu açıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 yaptıktan sonra bu ayağımızı topluyoruz. Tekrar açarak oturuyoruz ve diğer ayağımızla eşit bir şekilde paralel olacak şekilde açıyoruz. Ve esneme hareketine devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yapacağımız burada tek şey, açtığımız ayak mümkün olduğunca gergin olacak. Tekrar geri toparlanıyoruz ve oturuyoruz. Deminki söylediğim gibi eğer oturabiliyorsanız ayaklarınız dışa açık vaziyette kalçalarınızla kalçanız yere gelecek şekilde oturun. Ve toparlanıyoruz. Oturduktan sonra evet arkadaşlar, 1 yana doğru, 2, bakın burada hareketi yaptığın yöndeki dizin eğik ve diğer arkadaki dizimiz yere değecek şekilde yana doğru esniyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 dedikten sonra tekrar aynı hareketi aynı şekilde devam ediyoruz. Bu hareketi 5 defa da yapabiliriz, 10 defa da yapabiliriz. Ama en güzeli 5 defa yapıp üstünü yapabilirseniz devam etmeniz. Evet, ters tarafa dönüyoruz. Burada yapacağımız tek şey döndüğümüz taraftaki bacağımız yere yapışık, diğer taraftaki bacağımız ise dizimiz yere gelecek şekilde olması gerekiyor. Şimdi hareketimize başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 deyip tekrar düzleniyoruz ve aynı şekilde sevgili öğrencilerim, bu duruşta iken anatomik olarak yerde ellerimiz omuz genişliğinde öne doğru, dizlerimiz yerde ve parmaklarımız gergin bir vaziyette yere basmış şekilde duruşumuzu sağlıyoruz. Önce sağ kolumuz sol kol arasından geçecek şekilde hareketimize devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Düzleniyoruz. Aynısını diğer tarafa yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 deyip aynı duruş pozisyonumuza geliyoruz. Bu hareketi birkaç tekrar, 5 ya da 10 tekrar yapabilirsiniz rahatlıkla. Evet, yerdeki hareketimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dizlerimiz yerde, kalçamız topuklar üzerinde iken geriye doğru ellerimizi koyuyoruz. Omuz genişliğinde açılacak şekilde kalça yere bastıktan sonra ayaklarımızı öne doğru belirli bir mesafede açıyoruz. Ve elimizi düzledikten sonra yana doğru, içe doğru harekete devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve tekrar bu tarafa 1, 2, 3, 4 ve 5 deyip hareketimizi bitiriyor. Evet arkadaşlar, hareketlerimizi burada sonlandırmış oluyoruz. Evet, esniyoruz. Esniyoruz. Sizler bizler için çok değerlisiniz. Sağ kalın, sağlam kalın, dostça kalın, hoşça kalın.